Merhaba, bugün size bu koca oğlanın çok önemli bir hastalığını anlatacağız. Bu arkadaşın ismi Barut. Barut kalp kurdu hastası ve bize ne zaman geldi Doktor Mehmet?
Yaklaşık bir oldu, evet.
Bir yıl oldu değil mi? Bir yıl evvel bize solunum sıkıntısı, zor solunum ve aynı zamanda çabuk yorulma, zayıflama ve uzun süre uyuma şikayetleriyle gelmişti.
Bir yılı doldu.
Başka ne vardı Mehmet şikayetleri içerisinde?
Evet, egzersiz yapamıyordu bu Çatalca'da koyunları koruduğu için onlarla birlikte çok hareket yapamıyordu.
Egzersiz intolerans yapar. Ha, doğru. Doğru.
O şikayetlerle geldi.
Peki bizim yaptığımız testleri anlatır mısın sen, nasıl teşhis koyduk?
Tabii ilk muayenesini yaptık. Bir solunum stresi vardı. Onunla ilgili bir önce göğüs grafisi aldık. Orada bir akciğer ödemi tespit ettik. Daha sonra kardiyolojik incelemelere geçtik. Önce EKG'sine baktık. Burada kalp ritimlerinde bir düzensizlik vardı. Onu gördük. Daha sonra kan tahlillerine geçtik kalple ilgili. Kalp enziminin de yüksek olduğunu fark ettik. Tansiyonunu kontrol ettik. Bundan sonra da ekokardiyografiye geçtik.
Hı hı.
Yine kan testlerinde şüphemiz üzerine kalp kurdu testini de ekledik. Orada da pozitifliği görünce ekokardiyografik incelemeyle devam ettik.
Evet. Şimdi bu hastalığın teşhisinde bir antijen testimiz var ki bir de normal mikrofil testimiz var. Mikrofil testini ince damarlardan, kulak damarlarından aldığımız kan ile mikroskop altında canlı kurtçukları görebiliyoruz. Diğer test ise özellikle dişi kurtların salgıladığı bir antijeni tespit edebiliyoruz vücutta. Dolayısıyla bu iki testle tespit etmemiz mümkün. Mehmet, Doktor Mehmet, siklusuyla ilgili biraz bilgi verir misin bize? Çok ilginç bir siklusu var, nasıl bulaştığını.
Tabii
Onu Doktor Mehmet'ten dinleyelim.
siklusunu anlatacak olursak öncelikle bölgelerden de bahsedelim. Ülkemizde de sıklıkla görülebilen bir hastalık. En çok dünyada Amerika kıtasında görülüyor. Ülkemizde de biz çok sıkça rastlıyoruz. Barut'ta, Çatalca'da yaşıyor. Orada da gözüküyor. İstanbul içinde de görüyoruz. Tabii Türkiye'nin diğer illerinde de görüyoruz. Bulaşması sivrisinekle oluyor. Sivrisinek ısırığıyla oluyor.
Burada korunma çok önemli. Bu sivrisinek ve heartworm'a karşı düzenli yapılan bir paraziter uygulamalar var. Onların yapılması önemli. Açık alanda kalan hastalarımız, barut gibi görev köpekleri, onlarda bunu sağlamamız gerekiyor. Enfekte köpek ya da yabani köpekler, buna kurt, çakal, tilki bunları da ekleyebiliriz. Bunları bir sineğin ısırması sonucu bu mikrofil dediğimiz yavrularını alıyor. Daha sonra o sivrisinek farklı bir köpeği ısırırsa ona bu hastalığı bulaştırmış oluyor. Isırdıktan sonra belli bir haftalar içinde vücutta bir dönüşüm geçiriyor. Oradan sonra hedef kısma, kalp içine, akciğer damarlarına yerleşiyor.
Hatırladığım kadarıyla 2 hafta ısırdıktan 2 hafta içerisinde kasa yerleşiyor.
Evet. Evet.
L3 evresinden L4 4'e geçiyor.
De geçiyor.
Sonra olgunlaşmamış yani nedir? Olgun olmamış erişikler oluşuyor.
Oluşuyor.
Onlar da kan damarları, ince kan damarlarıyla kalbe gidiyor ve orada damarlar içerisinde aynı zamanda bunlar olgunlaşmaya başlıyorlar.
Evet, formlarına devam edelim.
Olgunlaşmaya başladığı zaman bu sefer kendileri larva üretmeye başlıyorlar. Sonra bu larvalar sirkülasyon, kalp sirkülasyonu içerisinde sol tarafın kalbinden başlayaraktan bütün şeye yayılıyorlar, değil mi? Şey buydu.
Doğru. Evet.
En sonda gelip pulmoner artere, daha doğrusu akciğere yerleşiyorlar. Akciğerden sonra da yavaş yavaş pulmoner arterden olgun olanlar başlıyorlar bu sefer sağ atriuma gelmeye. Ve burada da yarattıkları en büyük problemlerden bir tanesi akciğerde oluşturdukları irritasyon, damarlarda aynı zamanlarda oluşturdukları irritasyondan dolayı da orada bir pulmoner hipertansiyona kadar giden bir problemler yaratıyorlar. Doğru anlattım mı?
Gayet iyi, çok güzel bir şekilde.
<laughs> Peki. Peki. Evet, sen devam et. Sonrası şeyinde.
Ondan sonrasında tedavi prosedürlerini anlatalım isterseniz.
Lütfen. Evet.
Bulaşmayı anlattık, korunmayı anlattık kısaca. Tedavisi karmaşık ve uzun bir tedavi süreci var. 270 günlük bir tedavi çartı var. Bunun her bir aşaması uygulanması gerekiyor. İlacı özel bulunup yurt dışından getirilmesi gerekiyor. İlaç biraz uygulamaları riskli olabiliyor. Enjeksiyonları ağrılı ve bazen komplikasyonlu olabiliyor. Tedavi süresinde hastanede yatmaya gerekiyor. Çünkü ani bir Bir yeri tıkama, pıhtı atma gibi durumlar burada önemli. Uzun bir tedavi sürecinden sonra testleri tekrarlıyoruz. Hem mikrofilleri hem de kandaki pozitif olup olmamasına göre tedavinin nihayete erip ermediğini görüyoruz. Bu arada tabii semptomlar, onların da düzelmesini kontrol ediyoruz.
Evet, şimdi hastalığın özellikle kalp muayenesinde biz Barut'ta da kalpte oluşmuş olgun parazitleri gördük. Onlar da ekosunda tespit etmiştik. Çok zor geçen bir süreç oldu ilk etapta. Ama şu anda daha iyi. Doktor Mehmet'in anlattığı gibi tedavinin esasında bölümlendirdiğimizde bir kısım mikrofiller için, yani larvalar için ağırlıklı tedavi var.
Evet, tedavi var.
Bir de olgunlar için, bir de bunların taşıdığı bakteriler için. Değil mi?
Evet, ilk etapta yine onunla ilgili de tedavi yapılıyor.
İlk etapta bunlar için. Bir de en şey koruma şeyi, özellikle korumasının çok önemli olduğunu ve kalp kurdunun, heartworm'un görüldüğü alanlar ki bizim bu bölgeler, özellikle İzmir, Antalya, bu sivrisineğin çok olduğu bölgelerde mutlaka ve mutlaka dış parazit, iç dış parazitini ihmal edilmemesi çok önemlidir.
Evet.
Dış parazit yönünden özellikle sivrisineğe de etki eden ilaçların kullanılması hastalığın önlenmesinde en büyük ve en önemli faktördür. Evet Doktor Mehmet, nasıl gidiyor şu anda tedavimiz?
Gayet iyi. Son işte kontrollerini yapıyoruz Barut'un. Her şey yolunda. Çoğunu atlattı. Kendi de iyi, keyfi yerinde eskisine göre.
Ama tedavi sonrası 6 ay sonra test yapıyorduk hatırladığım kadarıyla.
Evet, şimdi
İkinci 6 ay, üçüncü 6 ay, bir sene geçtikten sonra en sonunda yoksa tamam o zaman bitti diyoruz.
tamamen bittiğini söylüyoruz.
Evet ama ilginçti. Şu ana kadar çok hastamız oldu ama Barut'unki ilk defa 3. testte mi pozitif çıktı?
Evet.
3. testte pozitif çıktı ve biz tekrar bir tedaviyi tekrar baştan aldık ve tekrar bir aynı süreci yaşayacağız. Bu bizim ilk dirençli heartworm vakamızdır Barut. Ama şansımızdan Barut o kadar uslu ki şu bir çocuk, şu kadar büyüklüğüne bakmayın. Gerçekten bu çok iyi bir çocuk ve bize hiç zorluk çıkartmadı. Bütün tedavi boyunca burada kalma süresi içerisinde. Barut bir tane, değil mi oğlum? Ha? Yani soruyorlar, bu hastalık insanlara bulaşıcı bir yanı yoktur. Yani sivrisinek ancak bu kanında Bu mikrofillerin dolaştığı zaman başka bir sivrisinek tarafından gelip ve başka köpeğe taşıyabiliyor. Bu aynı zamanda bir de kedilerde söz konusu olabiliyor. O kısmına da bir değinelim Doktor Mehmet.
Kedilerde de yine aynı şekilde heartworm görülebiliyor. Köpeklere göre çok daha nadir rastlanma sıklığı. Genel olarak köpeklerde görülüyor. Kedilerde de yine teşhisi benzer şekilde konuluyor. Semptomları benzer olabiliyor.
En önemli nokta her hastalıkta olduğu gibi, fakat gerçekten bunda da geç kalmayalım. Ben hep şu cümleyi kullanıyorum. Çünkü bunda da geç tespit etmek tedaviyi gerçekten zorlaştırıyor. Yani bu kurtların yarattığı solunum sisteminde, damarlarda, dolaşım sisteminde o kadar büyük tahribatlar yol açıyor ki bazen geri dönüşü söz konusu olamıyor. Dolayısıyla bölgemizde böyle bir durum söz konusu ise veya hayvanımız şüpheli öksürük yapıyorsa, tabii bunun farklı sebepleri de olabilir ama egzersiz intolerans, daha doğrusu koşarken koşamama, iştahsında azalma, ana belirti bunlardır. Böyle bir şey gördüğünüzde mutlaka bir veteriner hekimimize götürmenizde fayda var. Çünkü erken teşhis çok önemlidir heartworm'de. Yani bu hastalığın tedavi edilmediği takdirde veya tedavisi geç başlandığı takdirde damarların kurtlar tarafından tıkanıp ve bir kollaps sonucu hayvanı kaybediyoruz.